Senin bilincin ego programı yüzünden sahte olan bir beden, zihin, duygu görüntüsüyle özdeşleşerek kendini bu ve burada zannederek sıkıntıya girmiştir. Arayacaksın. İnsan sıkıntıda kalamaz, acıda, ızdırapta kalamaz, batar sana o. Mecbursun aramaya. Şimdi şunu biliyoruz ki bilinç neye odaklıysa onu canlandırır, kendisi de onu yaşar. İşte sahte ego programıyla özdeşleşmiş olan bilincin kendi gerçek hakikati üzerine odak değiştirmesi lazım. Varlığının huzur olan, ananda olan hakikati bu odak değiştirme olmadıkça yaşanır hale gelmeyecektir. Sen varoluşsal, ilahi gerçeğinle hiçbir temasın olmadan ondan kopuk yaşamaktasın. Ve gerçekle temasın olmazsa yaşadığın bu sahte illüzyonik ego programıyla bunalırsın. Cinnete girersin. Ki insanlara olan zaten bu.